Evet, hemen İstanbul'a uzanalım ve İstanbul'da yoğun kar yağışının başlamasının üzerinde D yüz Karayolu Haramidere mevkisinde şu an trafik durma noktasına geldi. Canlı olarak ekranlarınıza taşıyoruz. İşte araçlar milim milim ilerliyor ve neredeyse durma noktasına geldiğini söyleyebiliriz. Trafiğin, İstanbul'da trafiğin felç olduğu görüntüler sadece D yüz Karayolu'nda değil, aslında birçok noktada aynı görüntüleri görmek mümkün. O üç bağlantı yolunda da yine bazı zamanlarda sorunlar yaşanıyor ve yoğun kar yağışı artık İstanbul'un trafiğini, zaten felç olan trafiğini iyice çilekeş haline getirdi. Ve yoğun kar yağışının başlamasıyla birlikte şu an ekranlarınıza gelen görüntüler D yüz Karayolu'ndan Haramidere mevkisinden, sadece karayollarında değil aynı zamanda havalimanlarında da büyük sorunlar yaşanıyor. Saat on sekize kadar uçuşların iptal edildiğini, ertelendiğini duyurmuştuk ve aynı şekilde trafikte de yoğun bir durma noktasına gelen, keşmekeş haline gelen bir trafik olduğunu söyleyebiliriz. İstanbul Haramidere mevkisinden D yüz Karayolu burası ve araçlar milim milim ilerlemeye devam ediyor. Çok zor şartlarda şu an ilerliyor araçlar.